Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hepinizin keyfi yerindedir. Sizlerin niyetine her ne düşünce ve soruyla geldiyseniz umarım onlara cevap bulursunuz. Bakalım ne var ne yok falınızda, sizi neler bekliyor. Güzel şeyler çıksın diyelim. Valla bayağı güzel görünüyor fincanın içi ama bakalım. Evet, yeni bir ekran açılıyor önünüzde. Yeni bir e, izleyeceğiniz yeni bir alan, yeni bir kanal gibi bakın buna. Yani mevcut izlediğiniz kanalların dışında yepyeni ve farklı bir yayın yapan bir kanal açılıyor. Dolayısıyla farklı bir bakış açısı, farklı bir alan, daha önce girmediğiniz bir ortam, bir sektör, böyle bir şey hayatınızda açılıyor. Yani ben aa, bu işleri hiç bilmezdim, yani bu yaşımda öğrendim, e, girdim içine, böyle bir şey varmış, bugüne kadar hiç duymamıştım diye. Böyle hayatınıza dahil olacak yeni bir konu ve buna bağlı olarak bir sosyal ortam olabilir bu. E, ama size güzel gelecek, iyi gelecek, yani hoşunuza gidecek bu yeni ekran. E, bu anlamda belki de sizin hayatınıza yeni katacağınız, bilinçli olarak katacağınız, ekleteceğiniz e, bir şey olabilir. Evet, kucağında bebekli bir kadın var. E, bu yani gerçekten bebekli bir kadın, öyle yeni bir şey falan filan değil. E, kucağında bebek olan bir kadın geliyor size ve bebek çok küçük görünüyor. Yani çok çok küçük görünüyor. E, biraz böyle olağandan daha küçük görünüyor. Sanki bu nedenle belki bir yardıma ihtiyacı olabilir bu kadının. Yani size böyle destek ister gibi çıkmış bu kadın. Veya farklı bir konuda belki destek istiyor, bilemiyorum. Belki çocuk çok küçük olduğu için kucağından bırakamıyor ve başka işleri aksıyor. Yani bir şekilde böyle çocuklu bir kadının sizden yardım, destek isteği söz konusu olacak. Destek olacaksınız ona. Evet, yedi vakte kadar duygusal bir görüşme. Yani ya böyle küs olduğunuz bir insanla aranızda duygusal bir konuşma geçebilir. Böyle bir hani yüzleşebilirsiniz o durumla veya böyle hoşlandığınız, aşık olduğunuz bir insanla bir araya gelebilirsiniz. yedi güne kadar böyle bir duygusal konuşma olacak birisiyle aranızda. Epey duygusallaşacaksınız. Her ikiniz de belki ağlayabilirsiniz bu görüşme sırasında. Ve bir bazı düğümler çözülüyor. Yani bu görüşmede aranızdaki bazı böyle e, hani yutkunamadığınız bazı meseleler çözülüyor. Kişi kim olursa olsun e, burada tatlıya bağlanacak bir şeyler yani. E, çok e, böyle tüten, e, oluk oluk duman çıkaran bir baca var. E, bir ocağın tütmesiyle bir şeyin işler vaziyete gelmesi, mesela atıl haldeki bir fabrikanın tekrar işlemeye başlaması, çalışmaya başlaması gibi.
E, hayatınızda tekrar e, ocağınızı tüttürecek, tekrar işlemeye başlayacak bir şey var. Yani tütmeyen bacanız tütmeye başlıyor. Ama bu neyi temsil ediyor bu baca? E, şu ana kadar olmayan, söndü ateşim söndü dediğiniz ne var? Tekrar yanmaya başlıyor, tekrar tütmeye başlayacak. E, bu da orada tekrar hayat var, yaşam var demek. Yani e, artık benden geçti dediğiniz bir konuda mesela tekrar e, aslında sizden geçmediğini görebilirsiniz. Tekrar işler hale gelebilir bir şeyler. Yani çalışmayan mekanizmalar çalışmaya başlayacak hayatınızda diyebilirim. Bu da size e, iyi gelecek, tekrar hayatınıza böyle can getirecek yani. E, can olacak size, kan olacak belki bir şey olarak görünüyor. Canlarım benim, memnun olacaksınız yani bu durumdan. E, o bacanayı temsil ediyorsa artık onu siz biliyorsunuz. G harfi isminde olan bir insan e, böyle eli kolu dolu yüklü bir şekilde geliyor. Yani çok fazla yüklenmiş, hatta yani o kadar yüklenmiş ki kendisine zarar veriyor. Yani hep böyle işte hediyelerle, bir şeylerle dolu eli kolu. Yani e, uzaktan geliyor bu kişi. E, artık neyse yani size belki başkalarına da hani çok fazla şey yüklenmiş. Böyle el kolu dolu geliyor gerçekten. E, adeta o yük altında kendi ezilerek geliyor. Böyle hediyelerle gelecek bir insan var. Kendine zarar verebilir. Çok yüklendiği için kendini sakatlayabilir bile. E, öyle şey ağırlık çalışıyor sanki, yani öyle yüklenmiş bu kişi. Evet, bir maskeli bir insanın maskesi düşüyor. Maske sadece gözlerde zaten. Ee, bir insan e, belli bir konuda fikrini saklıyormuş, e, gerçek görüşünü saklıyormuş ama bu ortaya çıkacak ve bakışları onu ele verecek. Yani konuşurken e, bir anlık bakışından falan siz o kişinin aslında gerçek niyetini okuyacaksınız yani. E, kişi kendi söylediği için değil. Bu anlamda hani maskesinin düştüğü çok kısa bir an, bir salise onun gözlerinden gerçeği okuyacaksınız. E, bu da sizin bir anda belli bir şeyleri bozmanıza neden olacak. Yani e, bütün anlaşmaları bozabilirsiniz. Bir daha önce söz verdiğiniz birçok şeyi iptal bile edebilirsiniz. Orada kişinin gerçek yüzünü gördüğünüz anda her şeyin rengi değişecek sizin için yani. E, gemileri yakacaksınız açıkçası. Bir anda U dönüş ve bu kişiye onun bütün planlarını bozacak şekilde gerçek niyetini gördüğünüz andan itibaren her şeyi değiştireceksiniz. Kendiniz bile bundan zarar görecek olsanız bazı noktalarda yine de caymayacaksınız. Yani e, bu kişinin ekmeğine yağ sürmemek için ne gerekiyorsa yapacaksınız. E, evet, otuz yedi rakamı çıkmış. Sizin için güzel bir noktada duruyor. E, şu an özellikle belli bir gündeminiz varsa e, bununla ilgili. Yani mesela otuz yedi yaşına giriyorsanız bu otuz yedi yaşınız size çok güzel gelebilir, uğur getirebilir vesaire. E, ama e, o otuz yediye girmeyen izleyicilerim için de yani Farklı bir şey temsil ediyordur muhtemelen. E, otuz yedi sizin için bir kapı numarası olabilir. Mesela ev arıyorsanız, iş yeri arıyorsanız e, otuz yedi numara size çok iyi gelebilir. E, bineceğiniz bir otobüs numarası olabilir, bir il plakası olabilir. Bilemiyorum. Yani sizin için güzel bir şeyi temsil ediyor, güzel bir noktada duruyor. Size iyilikler, güzellikler getirecek bir şey. E, belli bir soruya cevap arıyorsanız e, burada yani otuz yedi ne, neyi temsil ediyor orada sizin için, nasıl bir seçenek? Bunu bir göz önünde bulundurun yani. E, bu şey bile olabilir yani otuz yedi yaşındaki biri vardır. Mesela yakın çevrenizde bir arkadaşınız, ablanız vesaire, kardeşiniz, bilemiyorum. E, o otuz yedi yaşındaki kişi bile size e, destek olabilir. Aklınıza gelmeyen çözümleri sunabilir. E, yani çok dolaylı bir bağlantı olabilir burada. E, o yüzden otuz yedi rakamı sadece şanslı bir rakam olarak aklınızın bir köşesinde dursun. Bir plaka falan olabilir. Evet. Kırılan bir yüzük var. Evlilik veya nişan, birisi yakın çevrenizde bozuyor evliliğini veya nişanı. E, ve bunun arkasında şöyle bir sebep var. Yani kişilerden birinin hayatında başkası da var. Bu ortaya çıkıyor. Diğer taraf bunu anlıyor veya kişi kendisi vazgeçiyor. Belki diğer tarafı sevdiğini fark ediyor, bilemiyorum. Bir anda bu e, nişan mı evlilik mi neyse artık bir anda o yüzük kırılıyor, bozuluyor. Çok e, ani olacak yani, siz de şaşıracaksınız buna. E, ve böyle bir sebepten olması daha çok şaşırtacak size. İşin içinde bir üçüncü kişinin olduğunu öğrenmek. Çünkü böyle çok e, daha hani aslında yıkılmaz sandığınız bir e, beraberlik gibi görünüyor ama bir anda yıkılacak. Şaşıracaksınız buna. Çok şaşıracaksınız. E, yani kişilerin ama şöyle bir şey var. Ben şunu da söyleyeyim size. Hani üçüncü bir kişi nedeniyle bitiyor ama e, tek olan taraf, yani aldatılan konumundaki kişi e, hiç buna üzülmüyor, biliyor musunuz? Yani e, çok böyle gururlu, mağrur, işte istediğini almış, durumdan memnun falan görünüyor. Yani aldatılmak falan, ilişkisinin bitmesi hiç umurunda değil gibi. Sanki o yani beraberlik zaten onun için e, farklı bir şeylere yarıyormuş da yani hayatında belki o evlilik aracılığıyla ya da nişan aracılığıyla sahip olmak istediği belli bir statüye sahip oldu mesela. E, onun için amacı oymuş yani. Onun da onun açısından da gerçek bir ilişki değilmiş yani. E, bunu da görmüş olacaksınız o bittikten sonra. Hani iki tarafta durumdan memnun görünüyor. O yüzden e, siz sadece hani hangi birine şaşıracağınızı şaşıracaksınız yani bu olanların. Evet, burada yani kilitler ve anahtarlar bir arada birkaç tane, ha söyleyeyim yani kilitler ve anahtarcılık mı yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Ee, böyle bir mevzu var. Yani anahtarcıya işiniz mi düştü artık, yani sanki bir anahtarcı dükkanı.
Bir sürü böyle kilitler, anahtarlar bir arada, birkaç tane, tek değil. Ee, yani şey olabilir burada. Bazı düğümler e, bir anda çözülüyor olabilir hakikaten. Yani bir e, pek çok düğüm olduğunda insanın hayatında, pek çok kapı kilitli olduğunda bu defa kişi çilingir olmayı öğrenebilir yani bir nevi. Hani e, yani ben he, her birini çözemem tek tek. E, her birine uygun anahtarım yok. E, en iyisi öyle bir anahtar yapayım ki hepsini çözsün. Topyekün bir e, kökten çözüm bulayım şeklinde bir e, durumunuz olabilir. O yüzden bu kadar kilitler, anahtarlar çıkmış olabilir. Gerçekten bir anahtarcı gibi, bir çilingir gibi e, her şeyi topyekün çözecek bir e, çözüm yoluna gidiyor olabilirsiniz. E, pek çok düğüm çözülecek hayatınızda canlarım benim. Yani bütün kapıları açacak e, bir yol arıyorsunuz. Evet, alkışlayan eller var. E, iki kişi alkışlıyorlar. Sizin karşınızda bunlar. Demek ki sizi alkışlıyorlar yani. Yaptığınız bir şeyle ilgili. Ama biraz şey görünüyor ya. Yani biraz böyle alaycı da duruyor görünüşleri. Hani aa bravo, tebrik ederim seni. Hani al- alay etmek için de yaparız ya böyle. E, biraz da bunun gibi de görünüyor sanki. O yüzden çok emin olamıyorum şu anda. Sizi gerçekten takdir mi ediyor bu iki kişi? Yoksa sizinle alay mı ediyorlar? Ee, belki siz de karar veremediğiniz bir durumla karşılaştığınız için böyle çıkmış olabilir. Yani ikisine de benziyor. Emin eminlik yok yani burada. Evet. Yani belki bir insan, iki insan daha doğrusu sizi böyle destekliyormuş gibi, onaylıyormuş gibi, yaptıklarınızı takdir ediyormuş gibi e, görünüyor ve böyle söylemler içinde olabilir ama e, bunu stratejik olarak yapıyor olabilirler. Bunu politik bir tavır gibi yapıyor olabilirler. E, gerçekte takdir ettikleri için değil de hani böyle sizi pohpohlamak için, belki sizden bir çıkarları varsa. Yani bu yüzden emin olamıyorsunuzdur. Belki içtenlikle mi takdir ediyorlar yoksa bunu bir strateji olarak mı yapıyorlar vesaire. E, benimle iliş, iyi ilişki kurmak için mi mesela böyle davranıyorlar? Belki bu yüzden böyle çıkmış olabilir. E, çünkü hakikaten her ikisine de benziyor. Yani evet alkışlıyorlar ama biraz böyle gizli bir alaycılık var gibi. Evet, bir yapboz parçası e, hayatınızda eksik olan bir şey yerli yerine oturabilir. Bir eksiğiniz tamamlanabilir. Maddi veya manevi hayatımda benim bu eksik dediğiniz bir şey hayatınıza gelebilir veya bir ihtiyacınızı belki hani uzun zamandır almak istediğiniz alamadığınız bir şeyi alabilirsiniz. Yani bir ihtiyacınız çözülüyor. E, yapbozda bir eksik parça tamamlanıyor canlarım benim. Ve temel bir şeyle ilgili bu, böyle hani çok gündelik, basit, önemsiz bir şeyle alakalı değil. Hayatınızda biraz büyük yeri olan bir parça bu.
Evet. Karışık yollarınız var sizin ya. Son zamanlarda biraz böyle e, biraz birbirine girmiş olabilir bir şeyler. Sapla samanın yeri değişmiş olabilir. E, yani çeri çöpü tekrar ayıklamak, bir şeyleri tekrar düzene sokmak. Daha önce ayıkladığınız şeyler üstelik, yani bunu tekrar yapmak. Nasıl tarif edeceğimi bilemiyorum. Hani böyle e, pirincin bulgurun içinden taş ayıklamak gibi düşünün. Sanki ayıkladınız. E, ayıkladıklarınızı bir tarafa koydunuz, taşları bir tarafa koydunuz ama bir sallandı, tekrar karıştılar birbirine. Sanki böyle bir şey yaşamışsınız. Yani daha önceden ayırdığınız bir şeyler tekrar birbirine girmiş. Yani ben bunları ne güzel düzene koymuştum, ne güzel oturtmuştum. Ne oldu da her şey tekrar birbirine girdi diyor olabilirsiniz. Bunları tekrar e, düzenlemek gerekiyor olabilir. Bu yüzden biraz canınız da sıkkın olabilir ama e, bu ikinci defada birinci defada fark etmediğiniz şeyleri fark edebilirsiniz. Yani daha önce dikkatinizi çekmeyen bazı detaylar e, burada dikkatinizi çekebilir ve birinciden çok farklı kazanımlar elde edebilirsiniz burada. Aynı süreci tekrar yaşarken aynı olumsuzluk, deneyim, e, aynı ayıklama süreci, hani yine sapsaman birbirine girmiş, yine ayıklamak bana düştü şeklinde e, ne kadar sitem etseniz de e, bu defa belki orada e, bir hareketle, bir çırpıda bunları ayıklamanın bir yöntemini, bir aracını geliştireceksiniz. Yani daha önce fark edemediğiniz şeyleri fark ediyorsunuz. O yüzden de işe, işinize yarayacak. Yani bu süreç ne kadar sitem etseniz de, söylenseniz de aslında size katkısı olacak bir şey. Evet, bir orkestra görüyorum. Ee, böyle herkes yani farklı tef çalan da var, kocaman cello çalan da var. Ee, flüt gibi, ney gibi bir şeyler de var. Yani farklı mahiyeti, farklı türü olan bir sürü araç bir araya gelmiş. Çok sesli bir orkestra diyebilirim ben buna. Ee, burada e, farklı branşlardan, e, farklı alanlardan, yani birbiriyle çok bağımsız, alakasız görünen e, branşlardan bir sürü insanın bir araya geldiği ve aynı bütün içerisinde birlikte hareket ettiği bir e, durumu, bir yapıyı temsil ediyor. Bir e, bunu yani bu orkestrayı mesela bir hastane gibi de düşünebilirsiniz. Farklı branşların bir araya geldiği bir okul gibi de düşünebilirsiniz. Pek çok farklı bölümde eğitim veren. E, yani böyle bir yapıyı temsil ediyor bu büyük orkestra ve siz bu orkestranın içine gireceksiniz. E, ama siz ne yapıyorsunuz burada onu bilmiyorum ama elbette sizin de burada bir göreviniz var ki böyle bir orkestraya giriyorsunuz. E, ve böyle bir ortamda bulunacaksınız. Yani kendi branşınızla, kendi uzmanlık alanınızla ya da ilgi alanınızla var olacağınız, e, ancak pek çok farklı alana da tanık olacağınız, e, yani onların da sizinle uyumlu hareket edeceği bir yapının, büyük bir organizasyonun içinde bulunacaksınız. Bu size iyi gelecek. Bu orkestra çok güzel, keyifli çıkmış zaten. Böyle güzel bir tabloya bakar gibiyim yani şu anda.
E, açıkçası. E, güzel bir e, renkli bir ortamda bulunacaksınız. Bu çeşitlilik, renklilik e, size e, kendinizi farklı hissettirmeyecek, ayrıksı hissettirmeyecek. Tam tersine farklı olduğunuz için bir bütüne aitmiş gibi, yani farklı olmanız sayesinde e, aynı olabiliyormuşsunuz gibi hissettirecek. Umarım anlatabiliyorumdur yani. Evet, elinizde bir testi var. Şurada duruyorsunuz. Böyle elinizde bir testi kaldırmışsınız, tutuyorsunuz. Bir hazine, bir çömlek yani elinizde tutuyorsunuz. Sanki birazdan yere atıp kıracaksınız ve içinden e, işte altınlar dökülecek ya da neyse şarap mı su mu ne varsa içinde o dökülecek. Yani testinizde ne varsa, hazineniz neyse, sizin sakladığınız, açığa çıkarmadığınız neyse sizde olan onu birazdan kırıp e, ortaya çıkaracaksınız. Yani bu çok böyle sembol zaten. E, kişisel hazinenizi kastediyor burada. E, farz edin ki yani bu testi sizin kalbiniz, gönlünüz. E, bunu birazdan yere atıp kıracaksınız ve kalbinizde ne varsa, gönlünüzden geçen neyse, yani sizin hazineniz neyse ortaya o saçılacak işte. Yani e, artık açığa çıkarmadığınız e, şeyi açığa çıkaracaksınız. Hazinenizi ortaya dökeceksiniz. Gerçekleştiremediğiniz şeyleri ama gerçekleştirmek istediğiniz ve içinizde böyle bir tohum, bir potansiyel olduğunu bildiğiniz şeyi açığa çıkarıyorsunuz. Yani artık o e, filizleniyor diyelim. Böyle bir aşamadasınız hayatınızda. Şu ana kadar aslında hissettiğiniz, e, belki ayan beyan bildiğiniz, sizde olan bir potansiyeli ama hayatınıza geçiremediğiniz bir potansiyeli hayatınıza geçirme aşamasındasınız. O yüzden de böyle bir heyecan halindesiniz. Yani o testiyi tutuyorsunuz ama içiniz kıpır kıpır. Birazdan dediğim gibi hani atıp her şeyi ortaya çıkaracaksınız. Böyle bir eşik dönemi diyebilirim hayatınızda. Şu an içinden geçiyorsunuz. Belki de bunu bazılarınız hiç farkında olmadan bile yaşıyor olabilir. Yani e, hani böyle bir eşikten geçiyormuşum, sonradan fark ettim, E, geriye dönüp baktığımda fark ettim diyeceğiniz ileride bir e, süreçte olabilir bazılarınız için. Bu yani kişisel farkındalığınıza göre değişir. Bazı insan geçtiği yerlerin farkında olur. Nerede ne vardı geçtiği yerleri görerek geçer. Bazıları da uyuyarak gider, uyuyarak yol alır. Hiç e, neleri geçtik, yanımızda neler vardı hiç bilmez yani. Sonra fark eder geçmişiz şurayı da burayı da diye. Evet, burada hane içinde ve dışında sıkıntılı bir ortam var. Ailevi çevreniz diyelim, yani hem hane içi hem de yakın e, çevresi hanenizin şu an böyle e, işte sıkıcı bir e, durumda, sıkıntılı bir durumdan geçiyorsunuz. Öyle görünüyor. Yani burada e, çok içinizi açan bir şey yok. Belki hep aynı konular, aynı ama can sıkıcı konular artık, yani e, sıkıldığınız, daha fazla görmek istemediğiniz, yani bıktığınız konular e, gündemde burada. E, bu durumda sizi buradan e, şey yapıyor, uzaklaşma isteğine neden oluyor. Yani aile içindeki ortam da iyi gelmiyor size şu anda, iyi hissettirmiyor. Ee, yakın çevredeki ortamda. Yani şu an böyle içinizi açacak hiçbir şey yok gibi görünüyor hane içinde, ama bunun da tek nedeni yani böyle bir sıkıntı, bir problem olduğundan değil. Ee, aynı sizin sıkıldığınız aynı konuların monotonluk yani. Hep aynı şeylerin tekrar etmesi, döngü, yani canınızı sıkın. Değişiklik istiyorsunuz. Dolayısıyla burada hani hem aile ilişkilerinizde hem yakın çevre ilişkilerinizde, belki yaşadığınız yerle alakalı olarak bile, yani değişim istiyorsunuz. Bir şeyler farklılaşsın istiyorsunuz. Böyle hareket istediğiniz için de mevcut durumdan memnuniyetsiz görünüyorsunuz. Yani bir film ne kadar güzel olursa olsun bir sinema salonunda oturup sabahtan akşama kadar aynı filmin tekrarını izleyemezsiniz. Sıkılırsınız, çıkmak istersiniz, film değişsin istersiniz, perde değişsin. E, bu değişimler olmadığında, hayatınızda bir şeyler gelişim ve değişim göstermediğinde e, sıkılmaya başlarsınız. Her şey iyi bile olsa. İşte o yüzden böyle bir sıkıntı içinde görünüyorsunuz şu an hayatınızda. E, bu değişimi de başlatacak olan sizsiniz ama bu dışarıdan başlamayacak. Böyle sıkıldım perde değişsin diye beklemekle olmuyor. Yani siz kendiniz bir şeyleri değiştireceksiniz. E, başkaları da değiştirmeye başlayacak yani. Evet, burada başka hiçbir şey yok. Yani e, hayatınızda bir şeyler değişsin istiyorsunuz ya. Kalkın, ilk adımı kendiniz atın. Bir şey yapın. İyi veya kötü. Değişik bir şey yapın. Farklı bir şey yapın yani. E, ve hareket başlasın. Etrafınızdakiler de size uysun ya da en azından ne yapıyorsun desin. Onlar da bir şey yapsın vesaire. Hareketi başlatın yani. Başka hiçbir şey yok e, tabağınızda. Evet canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.